Remove the stain on our reputation for what we suffered.
Biden'ın göreve başladığı yirmi bir Ocak'ta imzaladığı ilk kararnameyle yürürlükten kaldırdığı Meksika'da kal politikasına ilişkin mahkemenin uygulamanın devam etmesi yönünde verdiği kararın ardından Biden yönetiminden geri adım geldi. A B D İç Güvenlik Bakanlığı gelecek haftadan itibaren söz konusu uygulamanın yeniden başlatılacağı ve Meksika'nın da göçmenleri almaya razı olduğunu duyurdu. İç Güvenlik Bakanı Alejandro Mayorkas, mahkeme kararı doğrultusunda böyle bir adım attıklarını ancak bu uygulamayı desteklemediklerini belirtti. Biden, adaylığı döneminde seçilmesi halinde Meksika'da kal ismiyle anılan düzenlemenin yürürlükten kaldırılacağı sözünü vermişti. Ancak Biden, seçildikten sonra düzenlemenin yeniden gözden geçirilmesi yönünde talimat vererek insani bir sığınma sistemi tasarlama vaadiyle uygulamanın devamına karar vermişti.
And we have seen the tragic cost of that failure.
Düzenleme nedeniyle ülkeye sığınma talebinde bulunan düzensiz göçmen sayılarında büyük oranda düşüş sağlanmasına rağmen program ciddi eleştirilerin hedefi olmuştu. A B D'den sınır dışı edilen düzensiz göçmenlerin Meksika'nın A B D sınırında uyuşturucu kartellerinin faaliyet gösterdiği tehlikeli bölgelerde toplandığı rapor edilmişti.
Me too. I'm from Italy. <laughs> Just kidding. <laughs>